ikinci bölüm başlıyor. Şimdi devasa vinç. Görmüş olduğunuz gibi. bir aldı. Ben 16 16 tane 12 metreli. Yavaş. yavaş, Yavaş. Çek, yavaş. Yavaş. La bu tarafa, bu tarafa. Tamam. La bu tarafa gidin, bu tarafa. tarafa tamam, gidin. sakin, tamam. Tamam, yavaş, sakin olur. Uzay gemisi gibi Valla kafada dönüyor yukarı bak. Biz hep çektik bunları. Biraz çevirecekler. Ayarı öyle değil mi? Biraz Tabii. çevirmeyen Hayat şuraya yürüdü, ee, şimdi bak e... şu şey bu tarafa. Evet. Onlar içe bu zıttı oluyor ya. Abi bu tarafa çevirebilir. Evet. Aynı şekilde. mi? Aynı, aynı. Bunlar şimdi bak şöyle olacak. Şöyle yamuluyordu ya. Rüzgar var mı? Ya ha dün acayip. Hı, tamam. Tamam abi. Dur bir ayarlayalım. Heh. Çek çek, çek, çek.

Tamam. tamam. İşte bir, bir tane şey alacak. Birisi o kenarda olacak. Yeniyle getirip tutacak evet. şunu. Tutacak evet. orayı. İşte daha yeni çıkacak. Oradan çek bak, şöyle git. Çektim, çektim. Oradan. Açıyı kaybetmeyeyim diye uğraşıyorum. Bu kadar biri çıkar hemen. Tabii. <gülüyor> şeyler <gülüyor> öyleydi. İki tane ha. Kaymaz'da arabası var. Bunun arabası yok. Oraya bir tane, tane, tane koydular. Oraya da araba. Ya o araba iki tane. Biri burada bekliyor. Biri orada şeyler zang Ellerinde demir var. Hı. Zangada deliklere yerleştiriyorlar. O zaman aşağı O tuttu. Evet, bu da lazım. Tek olduğu için tekten geliyor burası. Şimdi orası sıkıştırıp dönüyor yani. Uzun oluyor. Şeyin mimin bu arabası o da kısa geliyor. Aslında Gaymaz'dan alıp gelseler de e, imkan vardı. Yani Gaymaz'dan arabanın birini getirseler de şurada ne çift teker koymuşlar düşmesin diye. Altı hmm. mesela teker öteki teker tutuyorlar. O biraz arabanın. genişti o yüzden. He. Evet. İki tarafı da kullanıyor. Evet. <laughs> İzinsiz çekim yapıyorlar. İzinsiz çekim yapıyorlar. Tamam, söylüyor, <laughs> çekim yapıyorlar. ya, çok yaşa da yani. Evet. Bir şey